Merhabalar, hayırlı sabahlar. Fizyonomi okumasından devam ediyorum. Dişler. Bu arada kitap Halit Ziya Uşaklıgil'e ait İlmi Sima adlı. Umarım gözüküyordur. Biraz yansıyordu daha demin ama e, ümit ediyorum gözüküyordur. Sima ilminde dişlerin de hususi ehemmiyeti vardır. Bundan önce ağızdan, burundan, kaşlardan, e, hakeza e, alından bahsettik. Şimdi geldi sıra dişlere. Kısa ve küçük dişler. Eskilerin buna dair mevcut olan inançlarının hilafına olarak metanet ve yiğitlik. Şimdi kısa ve küçük dişler için eskiler ne diyor? Acımasızlık ve kararsızlık diyor. Ama burada diyor ki bu da buna dair bilgiye rağmen metanet ve yiğitliğe işaretleri kısa ve küçük dişler diye Halit Ziya Uşaklıgil bunu eklemiş. Şimdi iki bilgi var elimizde. Ne yapacağız? Sağlamasını yapacağız arkadaşlar. Ve gerçekten göreceksiniz ki bazen eğer diğer doneler iyi geliyorsa gerçek anlamda kısa ve küçük dişler fevkalade yiğitlik ve metanettir. Ama diğer doneler bunu desteklemiyorsa o zaman çekingenlik, kararsızlık ve korkaklık hasıl olacaktır. Demek ki burada şey gibi düşünün. Dereotu nerede iyi gelir? Dereotunun iyi geldiği yerler vardır. Aynı bu objeleri de birer mutfak e, materyali gibi düşünün. Nasıl ki bazen sumak soğana çok yakışır ama rokaya sumak yakışmaz gibi düşünebilirsiniz. Uzun dişler zayıflık ve korkaklığa. Uzun dişler dedi şöyle uzun oluyor. Uzun uzadıya. Dişin aşırı derecede pala gibi olması. Beyaz, temiz, muntazam, düzgün dişler fikirlerin intizamına ve karakterin güzelliğine işaret eder. Ee, hocam Habib Demirel öyle demişti. Ee, evleneceğiniz zaman kızın dişlerine bakın. Dişleri eğer fevkalade bir düzgünlük içerisindeyse e, fikriyatının düzgünlüğünü de verir. Tabii ki aşırı derecede büyük e, olması hasebiyle bazı karakteristik özellikler değişebilecektir ama yine de muntazaman olan bir diş düşüncenin de muntazam olduğunu gösterecektir. Burada da zaten dişlerin karakterin güzelliğine delalet ettiğini düzgün dişlerin söylemiş. Dişlerin letafetinden sonra birdenbire görünen bozukluklar sima ilminin bakış açısından incelemenin esası olarak kabul edilemez. Yani dişlerin letafetinden sonra birdenbire görülen bozukluklar sima ilminin bakış açısından incelemenin esası kabul edilmez. Başlangıç önemli. Niye? Çünkü ki bunu her şeyiyle katılmıyorum da e, diyor ki Halit Ziya Uşaklıgil ilk başta dişlerin çok düzgündü. Sonra zamanla bozulmaya başladı. Bu bizim için bir e, done değildir diyor. Buna katılmıyorum. Tam tersi, kişide bir bozulma var ki dişlerde bir bozulma meydana geliyor. Çünkü düşüncesel, ruhsal, kalbi bir bozulmanın ortaya çıktığının da e, göstergesidir. Ön iki dişlerin diğerlerinden uzun olması cengaver, vuruşmayı seven, savaşçı, ölümden korkmayan bir mizaca delalet eder. Ön iki diş daha ziyade diğerlerinden uzun ise e, bu özellikleri barındırır demiş. Üst dudağı kalkık tutan ve ısırmak vaziyetinde bulunan dişler şerir ve haşin adamlarda bulunur. Yani diş o kadar önde ki üst dudağı kaldırıyor.
Bu gibi dişler iri çenelerde bulunursa hırs ve açgözlülük uğruna kötü işler yapabilecek bir tiniyete, böyle çeneler korkunç bir karaktere isabet edecektir demiş ve bu kadar yer vermiş dişlere. Ağzın, dudakların, dişlerin en manidar hali ve tebessümdür. Şu anki konumuz tebessüm arkadaşlar. Tebessüm için Simaiyun kalbin mihenk taşıdır der. Tebessüm karakterin bütün hallerinin görünme aynası olabilir. Ancak onda nakşedilen tasvirleri insan görebilmeli, anlayabilmelidir. Tebessüm dudakların üzerinden cereyan eden akıcı bir ruhtur ki bin surette görünür bir şekilde belli olur. Bunlardan hiçbirini tarif etmek mümkün değildir. Bu sebeple sima ilmi tebessüm hakkında kaide koymaya cesaret edemez. Şimdi burada bahsettiği şey e, gözle görülür de lakin e, mananın eksikliğiyle gözün gördüğü eksik kalır. Gözle görülür ama mana her zaman gözle görülmez. Aklın, ruhun, kalbin gözüyle görülür. Yani o yüzden fizyonomi gelip de tebessüm hakkında kaide koymaz. Şöyle gelen böyledir, böyle gülen şöyledir demez. Gülüşte ve tebessümdeki bir e, nakış, bir hadise cereyan eder. Akıcı bir ruh bin surette görünür ve bin şekilde belli olur. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela bizim İrfan diye bir çok sevdiğim bir kardeşim. Oğlak Burcu. Oğlaklarda biraz böyle adam tanıma kabiliyeti vardır. Her çeşit oğlakta değil ama var yani, oğlakların bütün büyük çoğunluğunda var diyeyim. Ee, mesela ben insanlar bazen kırılmasın diye onları dinliyorum. İrfan da çok, birbirimizi çok severiz. Analiz ediyor beni. Ee, böyle anlatıyor falan, ben böyle yapıyorum falan. Abi diyor şu yalandan gülme işlerini bırak Allah'ını seversen diyor. Ne yapayım diyorum ya, adam hani bir şey anlatıyor, anlattığını onaylıyorum. Çünkü anlattığı şey işte tuğlayı yaparken diyor altına harcı çok koymuşum ki iyi ki koymuşum. E, o şekilde çok sağlam oldu. Ben de ne güzel, ne kadar iyi düşünmüşsünüz falan. Şimdi e, bunu İrfan anlıyor. Hemen böyle e, geliyor söylüyor. Abi yine yalandan gülmeye başladın diyor. Aynı bunun gibi mesela mutfakta işler yapıyoruz. Oradan biri bir şey söylüyor. Evet yapıyorum, devam ediyorum. Halbuki komik de değil. Ve böyle <laughs> böyle bir durum da yok. O hemen görüyor. Nereden? Abi tebessümünden anlıyorum diyor. O tebessümün gerçek bir tebessüm değil. Ama aynı gülüyorum. Aynaya bakarsam aynı gülüyorum. Halbuki diyor ki abi o gerçek bir tebessüm değil. Orada öyle bir mana var ki diyor. Senin orada <laughs> karşı taraf kırılmasın, incinmesin diye konu devam etsin diye güldüğünü anlıyorum. İşte aynı bunun gibidir. Tarifi mümkün değildir ki bir kaide koysun. Şuradan böyle olursa, buradan böyle olursa. Bu gözlemlemek ile görülebilecek bir şeydir. Çene.
Simayun çeneleri çekik, doğru, çıkık olmak üzere üç genel şekle taksim eder. Umumi kaide olarak çıkık çeneler metanete, çekik çenelerin zayıflığına işaret ettiği kabul olunmuştur. Fakat simanın diğer alametlerinin şu manalara uygun olması şarttır. Bu arada çene, bir önceki videoda söylemiştim, zihinsel gelişimle alakadardır. Çünkü buna delil şu: burundan doğru nefes alınmasıyla birlikte dişlerin ve çenenin düzeldiği vakidir. Bununla ilgili çalışmalar yapılır. Yaş kaç olursa olsun burundan nefes çok önemli. O yüzden burundan nefes alabilmek için uykuda ağızlarını bantlıyor insanlar. Çene geliştikçe irade gelişir. Çünkü çene geliştikçe beynin geliştiğini anlarız. Çünkü çene iradeyi temsil eder. Kararlılığı, uzun hedeflere gidebilmeyi temsil eder. O zaman uzun hedeflere gidebilme kabiliyetinin gelişmesi zihinsel gelişimle eşdeğer ve ölçülür. Zihinsel gelişim ne kadar güçlü bir şekilde kişide temellere oturuyorsa çene o kadar güçlenecektir. Demek ki doğru nefes almak zihinsel kapasiteyi geliştirecektir. Dolayısıyla çene gelişecektir. Çene o yüzden önemli. Bakın burada da söylemiştim. Çekik çeneler zayıflığa işaret eder. Güçlü çeneler metanete işaret eder. E, fakat simanın diğer alametlerinin şu manalara uygun olması şarttır. Çene hakkında bazı tetkikatı arz edelim. Çenesinin ortasında derin bir yalı, yarığı bulunan adamın fikrin itidaline, karakterin sağlamlığına sahip olduğuna hükmedilmelidir. Affedersiniz. Bir. İkincisi, e, çenenin ortasında derin bir yarığı bulunan bir adam fikrin itidaline, dengeli bir fikir. İki, karakterin sağlamlığına hükmedilir. Güzeldir. Aynı zamanda ek olarak söyleyeyim. Bu aynı zamanda biraz, eğer diğer işaretlerden de birkaç destek varsa, e, flörtözlüğe de işaret edebilir veya mal mülk noktasındaki kabiliyet ve istidat, yani biraz malın yüksek e, olması e, olur. E, çok affedersiniz yine. Karakterin sağlamlığını işaret eder, evet, ama aynı zamanda mal mülk noktasındaki gücü de ifade edecektir. Bunlar biraz daha malı mülkü artan insanlar. Sivri çene bir hile eseri olmak üzere telakki edilirse de Simayun buna kanaat etmez. Bu karakterin bir zayıflık eseri e, hamleder. Hükmeden him, e, kimselerde, yani hükümdarlarda sivri çene görülmez. Çünkü sivri çene her halükarda biraz daha e, nasıl söylenir? Entelektüel arayışı verecektir. Sivri çenelileri çok evde tutamazsınız. Biraz daha arayışta olacaklardır. Ama bunlar yönetmenin o metanetine sahip olmayacaklardır diyor burada da. E, hile eseri telakki edilir ama hayır, e, hile tek başına sivri çeneyle Kişide var denmez. Yumuşak etli çifti çeneler şehvetin aşırılığına delalet eder. İşte burada da şimdi ortadaki yarık ayrı. Ben e, bu yarığın çifte çeneye e, mal olduğunu görüyorum bazen. Ama çifte çeneyle yarık aynı değil. Bunu birbirine karıştırmamak lazım. Çifte çene tam manasıyla kişinin flörtöz, iki üç kere evlenebilme potansiyelini barındırdığını gösterir. Çifte çene bu şekilde olacaktır. Yani iki çene gibi olur böyle. E, yumuşak etli çene yine aynı şekilde şehvete işaret edecektir. Kemikleri köşe teşkil eden çeneler sağlam karakterli, sağlam fikirli adamlarda gözükür. Yassı çeneler mizacın soğukluğuna işaret eder. Küçük çeneler korkaklığa. Özellikle küçük bir çene mutlak surette iletişimle ilgili özellikle yirmili yaşlara kadar kendi iletişimiyle alakalı bazı problemlerin var olacağını kişide gösterir. Her halükarda böyle bir problemi biz karşı tarafta göreceğiz. Ee, ama ve lakin dediğim gibi doğru nefes almak, egzersiz vesaire gibi durumlarla bunu rahatlıkla kişi aşabiliyor diyebiliriz. Ee, güçleniyor yani. Hatta tel taktırıyorlar, çene öne geliyor falan, bunların da etkisi mutlaka var. Yuvarlak ve ortası çukur çeneler merhamet ve esirgeme. Bakın ortası bir yarık dedi. Fikirdeki metanet, çift çene dedi, e, şehvet. E, yuvarlak ve ortası çukur. Bu sefer de çukurdan bahsetti. Merhamet, esirgemek anlamına gelecektir. Ortası biraz basık ve altı çıkık olan çeneler tedbire. Ortası şurası biraz basık ve altı çıkık çeneler, şöyle gelen çeneler tedbire işarettir. Özellikle gözler de aşağı iniyorsa tam temsil tedbirdir. Yani gözlerin aşağı değil, kantuslar aşağı bakıyor. Yani göz böyle şöyle bakıyor. Uzun, geniş, iri çeneler sert mizaçlı, sıcakkanlı, ölçülü davranmayan sert, kaba adamlarda gözükür. Uzun, uzun, geniş, iri çeneler sert mizaçlı, sıcakkanlı, ölçülü davranmayan sert, kaba adamlar. Hafif bir meyil ile ovalleşen çeneler fikirlerin ve hislerin zarafetine alamettir. Amsterdam anatomi muallimlerinden Kemper birçok insan kelleleri ortalarından kesilerek ispat eylemiştir ki simaya ilişkin farklılıklar ekseriyet üzere çene kemiklerinin çok az çıkıklığından ileri gelmektedir. Bundan dolayı sima oyun indinde alınan sonra çene kemikleri sima uzuvlarının en mühimi olarak kabul edilir. Arkadaşlar, simadaki ufak farklılıklar, yani simadaki farklılıkların en büyük nedenini Cenab-ı Hak çene ile belirlemiş. Hatta Lavater der ki çene kemiğinin eğilme şekli en büyük manayı işaret eder. Bir mahir simaşinas gözleri kapalı olduğu halde yalnız dokunma kuvvetinin delaletiyle çene, çene kemiğinden mensup olduğu adamın karakter tarzını çıkarmayı başarır.
Bazı fevkalade karakter sahiplerinde çene kemiklerine dikkat eder ve simanın diğer uzuvlarından manasını çıkardığım hallerin bu sima uzvunda kısaca ve toplu olarak ortaya çıktığını gördüm. Hatta çene kemiğinin alametleri simanın diğer alametlerinden daha keskindir, der Lavater. Sima ilmini ihya edenlerden Barol, enli çene kemiklerinden şu surette bahseder. Geniş, enli, kuvvetli çene kemikleri hırsa, aç gözlülüğe, menfaat ve maddiyat düşkünlüğüne delalet eder. Ruhun ulvi vasıflarının noksanlığını gösterir. Çene kemiği ne kadar geniş olursa hissi yücelikten o kadar uzaklaşmaya nişandır. Zaten üçgen yüzler için biz biraz daha tasavvufi noktadaki beceriyi söylüyoruz. Çünkü yüz ne kadar üçgense çene o kadar bu kemik o açı açısından zayıf olacaktır. Zayıf demeyeyim ama aşırı kaba olmayacaktır. Bu da dolayısıyla kişinin daha tasavvufi, daha ruhi, daha kalbi noktalardaki istidadını gösterecektir. Ama ne kadar çene kalınsa zaten o zaman dikdörtgen ve kare yüze kayıyor. Üçgen yüzlü olup da çene kuvvetli olmuyor mu? Oluyor. Zaten olduğu nispette de kişinin biraz daha menfaat ve maddiyata düşkünlüğü ve ruhi, ulvi vasıfların noksanlığı ortaya çıkıyor. Çene kemiği ne kadar geniş olursa hissi yücelikten o kadar uzaklaşmaya nişanedir. Dikkat olunsun demiş. Vahşi hayvanlarda vahşet derecesi nispetinde çene kemiği geniştir. İnsanların yüzünde de geniş çene kemikleri sima aleminin idrakine hizmet etmek üzere halk olunmuş bir nişanedir. Bu yolda çenelerden uzak durun. Zira onlar bulduklarını ezer. Ee, şeye de bağlarız buradan. Çene kemiklerindeki bu gücün hayvanlarda dahi kabalığa işaret ve vahşiliğe işaret etmesi, insanda da benzer çenenin e, aynı vasıflara delalet etmesi, hayvanın ve o karakterdeki hayvanın çenesini öyle kılan her kimse bizdeki bu çeneyi de öyle kılan, o şekilde inşa eden odur deyip tevhide bir delil olarak da bunu alırız. Lavater de aynı düşünce tarzında fikirlerini söyler. Hemen hemen bütün simaüyün bu konuda mütef- müttefiktirler. Çene kemiklerinin genişliği nispetinde beşer karakterde vahşete meyilli olması sima ilminin umumi bir kaidesi makamındadır. Geldik yanaklara. Yanaklar dikkatli bakıldığında özellikle etli dolgun yanaklar alışıldığı üzere şehvet düşkünü kimsenin arzusuna delalet eder. Zayıf ve gergin yanaklar melale, melal hüzün. Diyor ya melal denizi parkların simsiyah e, üzerine dalan diye. Hüzün, usanç, gam. Ee, zayıf ve gergin yanaklar nişanedir. Yanaklar bu surette olan yani yanakları bu surette olan adamlar ekseriyet üzere nefsani hazlar ile alakadarlık kurmazlar. Zayıf yanaklar çok nefsani arzulara düşkün olmayacaktır diyor. İşte aşırı gıda, yemek, şehvetin içine yemek de girer, iştahtan gelir.
Yanakları keder çukurlaştırır, şiddet ve vahşet kaba bir surette çizer, şikri, fikri araştırmalar, dima ve dima ile ilgili meşguliyetler onlarda hafif çizgiler resmeder. Bakın yanaklarla ilgili eğer çok çukur varsa keder, şiddet ve vahşet varsa kaba surette çizgiler. Mesela bir çizgi vardır, şuradan gelir böyle yanağa kadar iner. Bakın böyle gelir yanağa kadar. Bu vahşettir. Bir eşini öldüren bir adamın yüzünde görmüştüm ben bunu. Buradan böyle iniyor adamın. Bakın vahşet, derin çizgiler çizer ve e, kaba surette çizgiler. Ama fikri araştırmalar, dima ile, akıl ile ilgili meşguliyetler yanakta hafif çizgilere neden olacaktır. Çok derin çizgilere değil. Yanaklar hafif bir pembe renk ile örtülmüş oldukları zaman ruhi duygulanmaların latif bir aynası halini alır. Hazlar, ızdıraplar, neşve, melal onlar da açıkça ortaya çıkarak kendini gösterir. Bazen yanakların ötesinde berisinde meydana gelen çukurlar gıpta ve haset nişanesidir. Titreyişleri gözlere doğru dalgalanan, rengi saf olan yanaklar hissiyatın yüksekliğine delalet eder. Şişkin ve dolgun yanaklar bilhassa genç olanlarda suistimali nişanıdır. Bakın ee, özellikle yanakların ötesinde berisinde meydana gelen çukurlar gıpta ve hasettir. Şimdi bu ötesinde berisinde çukur dediği, e, buna gamzeyi alamazsınız. Mesela yanaklarda para keseleri vardır. Bunu alamazsınız. Burada bazen kişi güldüğünde şuralarda, buralarda böyle gamzemsi değil de bunu nasıl, bunu göstermeden size tarif edemem. Ee, hasetçi ve gıpta eden insanların e, yanaklarına bakın. Orada çukurumsu izler olur. Oradan çözersiniz. Titreyişli, titreyişleri gözlere doğru dalgalanan, rengi safsarı olan yanaklar hissiyatın yüksekliğine işarettir. Titreyişleri gözlere doğru dalgalanan dediği çizgiler arkadaşlar. Buradan gelen çizgiler biraz yanaklara doğru geliyorsa hissiyatın yüksekliğini işarettir. Zaten bu tarz gülme çizgileri böyle aşağı doğru hafif buralara kadar geliyorsa, böyle buraya kadar inmeden, bunlar aynı zamanda anladığı şeyi iyi de aktarabilen tipler oluyor. Şişkin ve dolgun yanaklar bilhassa genç olanlarda suistimale işarettir. Bakın bu o kadar tespit ettiğim ve gerçek anlamda sağlamasını yaptığım bir şey ki yanakları var. Şişkin, dolgun ama şişman değil bu. Ee, ve genç bir insan. Bakın yaş ilerledikçe yanağın şişmişliğiyle, çünkü özellikle otuz beşten ve kırktan sonra e, çizgiler e, o yaşa kadarki çizgilerle aynı anlamı ifade etmiyor. Çünkü bir zaman sonra artık tabii bir kırışıklık oluyor. Ama burada yanak şişkinliği daha genç ve yanaklar şişkin. Mutlaka suistimal edecektir. Sevgini suistimal edecektir. Muhabbetini suistimal edecektir. Çok e, defa başıma gelmiştir ve çok defa kendime kızmışımdır. Ya biliyorsun, okumana rağmen niye bunu yapıyorsun? Aynı şey gibi kullanma kılavuzunu okuyorum, gidiyorum kendi bildiğim gibi kapağı açmaya çalışıyorum. Ya kullanma kılavuzunu okudun işte. Neden böyle yapıyorsun? Neden yani? Kendime çok defa kızmışımdır. O yüzden bu şişkin dolgun yanaklı gençler, kadını erkeği fark etmez, suistimal edecektir. Sevginizi suistimal edecektir. Muhabbetinizi, iyiliğinizi suistimal edecektir.
Çıkık yanaklar bir soğukkanlılık eseridir. Yanak kemikleri ne kadar çıkıksa o derece bencil ve nefis düşkünlüğü kişiye nişandır. Şimdi aslında yanak kemikleri, elmacık kemiklerinden bahsediyor. Ee, çok daha spesifik ilgilenilmesi lazım. Yanak kemikleri de elma, elmacık kemikleri çok yüksekse, alçaksa, çıkıksa, yüksek çıkık, yüksek alçak çıkık, bunların hep değerlendirilmesi, başka bir kitapta ona bakarız. Kulaklar simanın diğer arızaları gibi demiş. Bence bunu sona bırakalım. Saçlar da var. Evet, bence bunu sona bırakalım. Ee, biraz ara sıra hmm, telefon gelecek de ona daldım, kusuruma bakmayın. Ee, mümkün mertebeni keseceğim oraları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.